Gülüm, sevgimiz yalan mıydı? Tepedeki büyük çınarın altından en az senin kadar güzel İstanbul'u seyredişimiz. Yalan mıydı? Gülüm, söyle yalan mıydı? Gören gözlerim kör olsaydı. Sardığım belin başkasınca sarıldığında. Gülüm, beyaz gülüm. Elimdeki sana aldığım gülün hikayesi gerçek oldu. Of, of, sevenim ya. Dikeni bak canımı yaktı. O yuvamız olacak diye tuttuğumuz iki oda evin duvarlarını artık sen değil, bir resmin, bir de hayalin süslüyor. Gülüm, beyaz gülüm. Canımı yaktın can dediğim. Ben, ben sana bakarken bile kıyamazken canımı yaktın can dediğim. Gitme gülüm, beyaz gülüm. Solarsın yaban ellerde. Bilmezsin, rüzgarına dayanamazsın. Okşadığın saçlarımı yoldurma. Bırak artık gözlerimi, ağlama. Beyaz gülüm artık yabancı kollarda. Ona ilk gülüm dediğim gün. Yağmur sevgimi sularken sokağın başında okuldan çıkışını beklediğim gün. Ceketimin arasına hani delikanlıyız ya, onun için sakladığım gülüm. Utangaç bakışlarla ona gülüm bu senin için beyaz gülüm dediğim gün. Artık mazide kaldı gönlüm. Artık benim de bir hazin hikayem var terk edilmişler kervanında. Hikayeyi başlatan bir beyaz gül, solduran da beyaz gülüm. Gitme gülüm, gitme. Solarsın, rüzgarına dayanamazsın. Solarsın beyaz gülüm, solarsın.
Senden başka kadın yok mu? Senden daha güzel, senden daha, daha namuslu.
Ben namussuz muyum? Namussuz ha?